And I, holy shit, will always love you. I can't believe you did this.
Ay neler diyorsun? <laughs> Çok iyiydi ama bu. Hoşuma gitti. Evet, hadi başlıyoruz. Military yapalım mı ya? Bir ortalık karışsın mı military'de? Ha? Ne dersiniz? Hadi bakalım. Korkanın çocuğu olmaz. Bakalım ne kadar kill çıkarabileceğiz. Şöyle iniyorum. Gelen giden yok gibi, çok garip. Kankam yuvarlandın. Güzel, çatıda hiç silah yok. Altıma indi. Kanka. Ee, öldün sen. Bir kişi daha var burada. Wow dostum, nereye böyle? Bakayım neler getirdin bana. Ya sen vektör aldın, beni mi rushlıyorsun? Seni kıyamam. Oy oy oy. Ee, karşı çatıdan deneniyorum. Yemiyor buradan. Wow. Tepedesin ha. Ee, şimdilik bir şuraya iniyorum. Bir şu evi lootlayayım. Senin yanına geleceğim güzel kardeşim. Öldürmeyin birbirinizi ya. Bir saniye. Ay dostum. Ne oldu sana ya? Kanki şöyle yapalım. Bunu buna sal. Gel gel. Aynen onların lootlarına doğru ilerle. Aynen. Aynen. Aldın loot'u değil mi? Ya sen tek başına mısın burada? Kıyamam. Ay bu çok güzel oldu ama. doksan sekiz. Bayılırım. Ya bot musunuz ya? Gerçekten kafamıza atmış. Tam kafamıza atsa da bir tane diyecektim. Atmış. Teşekkür ederim. Beni yormadığın için. Sevgili P U B G. Ya bir kask lazım. Bir A V M'de bırakırsan tatlı olur. Bir A U G da olur. A U G da oynayabiliriz.
<laughs> Keşke başka şeyler isteseymişim. Verdi gerçekten. Güzel. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi nereye gidebiliriz hızlıca? Bir araç bulup aslında Pochinki'ye yardırsak mı ya? Araç var mı araç? Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. İyi seyirler. Wow. üç kişi koştu. Ee, bir nak var. Şunu bitireyim. Bitiremedim. Aa, öldü. Yetişemedim mi arkadaşına ya? Kıyamam. Kaç kişisiniz? Şu bir. Şu iki. Sanki bir tane daha var. Sanki bir tane daha dolaşıyor buralarda. Aa, ne oldu ya orada? Ne oldu kanki? Öldünüz sanki. Evet. Daha varmış. Maşallah yüz yirmi sekiz maşallah. Senin kankilerin nerede? İyi oldu. Güzel oldu. Alan mı geliyor? Fuck. Çok hızlı loot yapıp kaçmam lazım. Güzel. Temiz killer aldık. Alan maşallah. Wow. Ay neler diyorsun? E, ölmen lazımdı artık ama. Peki senin loot'unu alabilir miyim kanka? Hey! Ne yapıyorsunuz oğlum? Kankalar ne yapıyorsunuz? Olamaz, mermim bitti.
Acil, çok acil mermi lazım. Çok acil. Şu köprüyü sağ salim geçeyim. Win sözü veriyorum size. Ananın. Sevgili alan, bir saniye. Kanka şurada bir sekiz kişi kaldık. on yedi kill. yirmiye tamamlarsak tertemiz olacak. Önümde bir takım var. Oraya giremiyorum. Çünkü girebileceğim bir nokta yok. Kim geldi? Kanka siz ne yapıyorsunuz burada? Korkuttunuz beni. Ah! Bu kötü oldu. Sen ne yapıyorsun kanka? Sen ne yapıyorsun? Bir tane yemek ister misin? <laughs> Hoşuma gitti. Şimdi. Aa, dört kişi kaldı. Ee, üç. İkisi şu evdeydi. Kime sıkıyorsunuz peki? Birini şu eve kaçırdım maalesef. Ya üç x ile bu adamı buradan vuramam. Ee, kaskım yedi. Tek yiyeceğim şimdi. Neden sadece bana oynuyorsun peki? Ben tek mi kaldım? Wow. Sanırım tek kaldım şu an. üçe bir. Ve alanı oraya verdi. İnanılmaz ya. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şurayı arkalayacağım. Gerçi alan burada biteceği için. Peki bu evde birisi var mı? Abi bir görebilsem seni var ya, bir görebilsem. Ama kaçtım abi, kaçtım. Duvarın arkasındayım ya. Ya ikinciliğini ya. <laughs> Duvarın arkasında ölüyorum.
Why are you crying?
Yani lagına da, pingine de, serverına da yirmi kilim bok oldu şu an. Adamı alıyorum, direkt çıkıyorum. Duvarın arkasında ölüyorum. Ve son adam. Evet abi, böyle. Yine win alamadık. Yine size win gösteremedim. Tavuğumuzu göremedik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.